Temrin No otuz sekiz. Evirmeyen yükseltecin A C giriş uygulamasını gerçekleştireceğiz bugün. Bu devrede. Ee, yedi yüz kırk bir opamp kullanıyoruz artık, biliyoruz bunu. Ee, giriş sinyalimizi evirmeyen üç nolu girişten yapacağız. yedi numara artı on iki, dört numara eksi on iki. iki nolu eviren girişi on K'lık direnç ile toprak hattına bağlıyoruz. altı numarayla iki numara arasında da bir geri besleme direncimiz var. Şimdi bu yükseltecin kazancı, averajı formülü bir artı R F bölü R bir olarak hesaplanıyor. Girişle çıkış arasında herhangi bir faz farkı yok. Yani herhangi bir işaret değişikliği yok. Pozitif sinyal girerse pozitif çıkar. Negatif girişimiz varsa negatif çıkış alırız. A C uygulama olduğu için V G giriş sinyalini sinyal jeneratöründen bir volt bir kilohertzlik bir sinüzoidal, e, sinyal vereceğiz. Çıkışımızın olması gerekeni bir hesaplayalım önce. Şimdi devredeki dirençler yirmi iki K ve on K olduğuna göre averaj yani kazanç eşittir bir artı yirmi iki K bölü on K. Bu K'lar birbirini götürecek. yirmi iki bölü on iki virgül iki. bir artı iki virgül iki bizim kazancımız üç virgül iki olacak. Yani giriş gerilimi üç virgül iki kat yükseltilerek çıkış hattına verilecek. V Ç dediğimizde kazanç çarpı yani averaj çarpı V giriş olduğuna göre V çıkışımız üç virgül iki çarpı, eğer giriş gerilimimizi biz bir volt yaparsak V Ç'miz de buradan üç virgül iki volt olur. Şimdi bu devreyi yine Tinkercad'de board üzerine kuralım. Sinyal jeneratörümüzden bir volt A C sinyal verelim. Çıkışını izleyelim.
Evet, deney board'unu aldık. Yine opamplarla çalışacağımız için bir simetrik besleme yapalım yine. iki adet dokuz volt pil kullanalım burada da. Bu artı ve eksi terminallerini birleştirerek bu hattı toprak hattı yapıyoruz. Ground. Şurası ground. Artı besleme, eksi besleme şeklinde. yedi yüz kırk bir opampımızı alalım. Şöyle yerleştirelim. Evet. Sonra bir adet direncimizi alalım. on K yapalım. on K'lık direnç devre şemasına bakacak olursak iki nolu evren girişten toprak hattına bağlanıyor. Yani şuradan da bir jumper ile toprak hattını bağlamış olalım. iki ile altı nolu ayaklar arasına yirmi iki K'lık direncimizi takalım. altı numaramız şurasıydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı nolu terminali direkt böyle buraya da bağlayabiliriz ama biraz düzgün gözüksün diye şöyle yapalım. Buradan buraya alalım. Şu jumperların rengini değiştirelim. Toprak hattımız yeşil olsun. Diğer bağlantılarımız turuncu olsun. Ee, Opamp'ın yedi nolu artı beslemesini hemen artı terminale gönderelim. dört nolu eksi terminali de buraya gönderelim. Şurada bir hata yapmışız. Şu buraya değil, buradan buraya gelmeli. Çünkü on K'lık direncimizin bir ayağı iki nolu entegrenin girişinde, diğer ayağı da toprak hattında olmalı. Bakın burası toprak hattıydı. Evet. dört nolu ayağımızda eksi terminalde. üç nolu terminalden de giriş yapacağız. altı numaradan da çıkış yapacağız. Giriş e, gerilimimizi biz sinyal jeneratöründen vereceğiz. Yine bu bileşenler bölümünde şu en altlarda vardı. Hemen bakalım. Evet, fonksiyon üretici diye geçiyor. Şöyle koyalım şuraya. Açılan fonksiyon üretici ekranından da buraları bir volt yapalım. Bizden bir volt bir kilohertz yani bin hertz sinüzoidal bir kaynaktan alacağız. Evet, ayarlamaları yaptım. bir kilohertz bir volt genlikli. Ee, sinyal jeneratörünün eksi hattını toprak hattına bağlıyorum.
Pozitif terminalinde üç nolu entegrenin üç nolu hattına giriş yapacağım. O da şöyle yapabiliriz. üç numara şurası. Onun da rengini değiştireyim, karışmasın. Mor yapalım. Evet, giriş gerilimimizi uyguladık. Çıkışı da yine bir multimetre ile ölçebiliriz gençler. Şöyle yapalım. Biraz küçültürsek şöyle daha rahat. Evet. Şimdi multimetremin artı terminalini altı nolu hatta bağlıyordum. Burada bir hata oldu herhalde. Şimdi bağladım. Bunun da rengini farklı yapalım. Sarı olsun. Multimetremin eksi terminalinde toprak hattına bağlayalım. O da yeşil olsun. Yani yeşil renkler toprak hattını, mor giriş, sarı çıkış, kırmızı artı, siyah da eksi gerilimi temsil ediyor. Turuncular da ara bağlantı jumperları. Devre kurulumu bitti. Şimdi devremize enerji verelim. Yani simülasyonu başlatalım. Görelim. Evet. Hesapladığımız gibi yirmi iki K bölü on K iki nokta iki artı bir üç virgül iki averajımız var. Yani kazanç katsayımız üç virgül iki. Girişimiz bir volt olduğuna göre üç virgül iki çarpı bir üç nokta iki volt çıkış gerilimini elde ediyoruz. Herhangi bir işaret değişikliği yok. Evirmeyen girişten sinyal uyguladığımız için çıkışımız da aynı, e, fazda olacaktır. Herhangi bir faz değişikliği, faz farkı yoktur. Bu da, e, yedi yüz kırk bir opamp ile, e, evirmeyen, e, girişe uygulanan A C yükselteç uygulamamız diyelim.